Bir hikayenizi alalım. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Şükür.
Gökçeyazı e, Tarımsal Kalkınma Kooperatifi iki bin on yılında kuruldu. iki bin on dokuz yılında da kadınlarımızın e, talebiyle üretime başladılar. Şu anda Gökçeyazı'da kadınlar tarlalarda kendi ürettikleri ürünleri, ham maddeleri e, kooperatif işletmesinde gıda ürününe çevirerek, kendileri çevirerek, yine kendileri paketleyerek e, kooperatif vasıtasıyla satıyorlar. Bütçelerine katkı sağlıyorlar. E, tarihi, yani geçmişten gelen yöntemlerle üretim yapıyorlar. Hala odun ateşinde kaynatmayla, taş değirmende öğütmeyle işlem yapıyorlar. Böylelikle e, geleneksel üretim metotlarını da öldürmemiş oluyorlar. Yine e, erkeklerden bağımsız olarak bütçelerine de bu şekilde katkı sağlıyorlar. Şu anda elli dört e, farklı ürün üretiyorlar kooperatif çatısı altında. E, baharatlardan bitki çaylarına, işte bakliyatgillerden unlu mamullere, salçasından reçeline, balından propolisine kadar toplam elli dört çeşit üründe piyasaya ürün satışı sağlıyoruz.
Ay harika. Peki e, tarlada üretim olayı?
Tarlada üretimde e, bizim kooperatif için yapılan üretimlerde kimyasal gübre ve insektisit kullandırmıyoruz biz kadınlara.
Hı hı.
Bunlar için e, ziraat mühendislerimizden, tıbbi aromatik bitki uzmanlarımızdan, gönüllü olarak kendi e, köylümüz olan insanlardan destek talep ediyoruz. E, doğal işte uçucu yağlarla ya da sirke gibi e, ürünlerle ilaçlama yöntemiyle bunları ilaçlamaya çalışıyoruz. E, ama genelde e, çok da başarılı olamıyoruz. Yine de biz doğal olmasını istiyoruz ürünlerin. Bizim börülcemiz e, kurtlanır. E, bir ay boyunca, bir sene boyunca pakette kaldığı takdirde mutlaka kurtlanır. E, nohudumuz aynı şekilde kurtlanabilir. E, ama biz e, doğallıktan yana olduğumuz için, kimyasal yedirmeyi istemediğimiz için e, ürünlerimizi bu şekilde pazarlıyoruz.
Harika. Çok güzel o zaman. Peki internetten bulabiliyorlar mı ürünlerinizi?
İnternetten gökçeyazı koop nokta com adresinden kendi e-ticaret sitemiz üzerinden satışlar var. Bunun yanı sıra büyük şehirlerde belli bayiler üzerinden de yine satışlarımız var. İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, Çanakkale'de, Bursa'da.
Hı hı.
Şu an için satışlarımızı da bu şekilde yapıyoruz.
İyi, çok güzel. Şöyle bir ürünleri görelim bakalım neler varmış.
Valla ürünler bitiyor artık da. Pek bir şey kalmadı raflarda da.
Bitiyor mu? <laughs> Ne güzel, ne güzel. Bitsin. Şurada maydanoz var, kekik var. Ha, baharatlarımız.
Maydanoz, kekik, nane, biberiye, mor reyhanımız var, tatlı acı biberimiz var.
Söylüyorlar kişnişi.
Kişniş ekibi yok bizde. Biz sadece Gökçeyazı'nda üretilen ürünleri, kadınlarımızın kendi bahçelerinde ürettiği ürünleri.
Kişnişin de çok güzel olduğunu, gerçi bizim ülke kullanmıyor. Onu da bir şeye sokmak, yani gerçekten beden olarak, şey olarak çok ölümsüzlük otu diyorlar bu da- dağdaki kişnişe. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Yani bir kişnişi araştırıp ekmek bir kurutmak.
Propolis arıcılık falan da var o zaman.
Yani arıcılık var, arıcılık yapan ortaklarımız var. Onlardan da hem bal, hem polen hem de propolis temini yapıyoruz. Propolisleri de Çanakkale on dokuz Mayıs, on dokuz, on sekiz Mart Çanakkale Üniversitesi'nde bir profesör köylümüz var, Harun hocamız. O çok destek oluyor bize.
Harika.
Onları işte nasıl damıtacağımız, nasıl bu hale getireceğimiz, nasıl ekstra edeceğimizi hep o gösterdi. Tahlillerini de sağ olsun o Kendi üniversitesinde yaptırıyor.
Hı hı.
E, böylelikle gerçekten doğal olduğuna inandığımız ürünleri tahlilini de yaptırarak piyasaya arz etmiş oluyoruz.
Aromaterapi festivali nasıldı?
Aromaterapi Festivali güzel. İlk defa katılıyoruz. Bu sene e, Baçem'in davetlisi olarak geldik. E, Baçem'e ve belediyeye de bu konuda bir teşekkürü borç biliyoruz tabii ki. E, bize burada bir yer ayırdılar. E, üreten kadınlara destek olmak adına.
Hı hı.
E, daha güzel olmasını ilerleyen yıllarda temenni ediyoruz.
Tamam. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.